Bunun numarası kaç abi? altı elli dokuz nolu tekne sahibi bak. Geçmiş olsun, bununla ilgilenmen lazım.
Kafadan bile kopmuş bak.
Öyle mi abi?
Ya da.
Evet, Büyükşehir Belediye'mize ait fiber tekne şu an batık durumda. Aşırı bir fırtına var. Körfez Marina'da çok sayıda tekne zarar gördü maalesef. Karşı mendirekte teknesi olan arkadaşlar gelip teknelerini kontrol etmelerinde fayda var.
Arkadaşlar bak bu tekneler de birbirini vuruyor. Buna da ilgilenirseniz uygun olur.